Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki hem hafta sonu özel indirimleri hem de diğer indirimleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle size iki Temmuz'a kadar geçerli bir indirim göstermek istiyorum. Berk markasının Bergamot aromalı çayı indirimde. Bu şekilde beş yüz gram. Fiyatı da kırk dört lira elli kuruşa inmiş. Şöyle V I P markasının kahve beyazlatıcısı da iki Temmuz'a kadar geçerli bir indirimde. iki yüz gram fiyatı da otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz liraya indi. Ayrıca birçok atıştırmalık ve çikolata çeşitleri de indirime girdi. Bunlar hafta sonuna özel. Şöyle Ülker karamellerin fiyatı altı liraya indi. Albeniler var. dört buçuk liraya indi. Haribo markasının yumuşak şekerleri yüz otuz gram fiyatları yirmi sekiz liradan on dört liraya indi. Ve Ülker Lava çikolatalar. Bunlar da indirimde ve fiyatları dört lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve şöyle metro çikolatalar. Bunların da fiyatı dört lira yirmi beş kuruşa indi. Şöyle aşağı rafta Ülker balık krakerler var. Pardon, Eti markasının mısırlı. Bunların da fiyatı on lira yirmi beş kuruştan yedi lira elli kuruşa indi. Yumurtalarda da hafta sonu özel indirimler var. Hemen şöyle bakalım. on beşli büyük boy yumurtalar. Fiyatları kırk iki lira elli kuruştan otuz yedi lira elli kuruşa indi. Böyle gördüğünüz gibi bir kolye orta boy yumurtaların fiyatı da yetmiş liradan altmış iki lira elli kuruşa indi. Bu indirimde iki Temmuz'a kadar geçerli. Ülker markasının bebe bisküvisi şöyle büyük paket. Fiyatı da doksan beş liradan yetmiş dokuz lira elli kuruşa indi. Eti markasının petibör bisküvileri de indirime girmiş. bir kilogram ve içerisinde beş paket var. Fiyatı da seksen dokuz liradan altmış dokuz liraya inmiş. iki Temmuz'a kadar geçerli. Şimdi meyve ve sebzelerdeki indirimlere bakalım. Öncelikle patates ve soğandan başlayalım. Herhangi bir indirim yok. Fiyatı on dört lira yetmiş beş kuruş patatesin. Soğan da kilogram fiyatı yine on dört lira yetmiş beş kuruş. Ama şöyle domateslerde indirimler var. Kilogram fiyatı da yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi dört lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Şöyle Starking kırmızı elmalar. Bunların da fiyatı on dokuz lira yetmiş beş kuruştan on dört liraya inmiş. Ayrıca yerli muzlar da indirime girmiş. Kilogram fiyatı da kırk iki lira elli kuruştan otuz dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Berk markasının demlik poşet çayları da indirime girmiş. Şöyle içerisinde kırk sekiz adet var. Fiyatı da otuz dört lira elli kuruştan yirmi altı lira elli kuruşa inmiş. Burada da Sayley markasının kakaolu fındık kremaları indirimde. beş yüz gramlık paketlerde. Fiyatları da kırk dokuz lira elli kuruştan otuz dokuz liraya inmiş.
Emin markasının kıyma ve kuşbaşıları da hafta sonuna özel indirimde. Şöyle dört yüz gramlık paketlerde kıymaların fiyatı yüz seksen dokuz liradan yüz elli dokuz liraya indi. Kuşbaşıların fiyatı da yüz doksan dokuz liradan yüz altmış dokuz liraya indi. Ve Taze markasının bütün poşet piliçleri de indirimde. Kilogram fiyatları da doksan iki lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira doksan kuruşa indi. Diğer tavuk ürünlerinde de gördüğünüz gibi indirimler var. Hemen şöyle bakalım. Piliç bonfileler yüz elli dokuz liraya inmiş. Piliç bagetler yetmiş dokuz lira. Ve piliç kalçalı butların fiyatı da doksan iki liradan altmış dokuz liraya indi. Burada da Ülker markasının tablet çikolataları indirime girmiş. Bol sütlü fiyatlardan on bir lira yirmi beş kuruşa inmiş. Ve şöyle Tadelli'nin çikolataları da indirimde. Bunların da fiyatı on dokuz lira elli kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.